Selamun aleyküm sevgili takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün şöyle güzel bir tahinli çöreğimiz var arkadaşlar. Şöyle bir buçuk su bardağı suyumuzu yoğurma kabımıza aldık. Yarım çay bardağı sıvı yağımız. Şöyle iki buçuk e, yemek kaşığı şekerimiz. Şekerimizi karıştıralım. Bir yemek kaşığı silme mayamız. Burada bir tane yumurtamız var. Yumurtamızın şöyle sarısını üzerine ayırdım. Beyazını içine koydum. Şöyle dört su bardağı unumuz var. Unumuzun bir miktarını döktüm. Bir tatlı kaşığı tuzumuz. Şimdi hamurumuzu güzelce yoğuralım. Un miktarı değişebilir arkadaşlar. Unun kalitesine göre farklılık yaratıyor. O yüzden ununuzu kontrol ekleyin. Şöyle hamurumu güzelce toparladım tamamen. Burada bir yemek kaşığı tereyağımız var arkadaşlar. Bunu da içine ekleyip şimdi bunları da güzelce yoğuralım. Pürüzsüz bir hamur olana kadar yoğuralım. Hamurumuz şöyle pürüzsüz güzel bir hamur oldu arkadaşlar. Şimdi üzerini kapatıp mayalanmaya bırakacağım. Hamurumuzun mayası geldi arkadaşlar. yirmi dakika kadar beklettik. Hemen şöyle havasını alalım.
Altı eşit parçaya bölelim. Hamurumuz pamuk gibi çok güzel olmuş. Hamurlarımı şöyle kenara alıp şimdi birinden açmaya başlayalım. Biraz daha büyüteceğim. Hamurumuz çok yumuşak, kenarlarına gelmesin, şöyle oklavamıza bastıra bastıra açalım. Hepsini bu büyüklükte açalım. Biraz daha un atalım. Bunu da hemen kenara alalım. Hamurlarımın hepsini açtım arkadaşlar. Şimdi şöyle tahinimizi üzerine döktük. Göz kararı. Tahini bol olursa daha güzel olur. Şimdi tahinlerimizin üzerine de şöyle birer yemek kaşığı toz şekerimizi ilave ediyorum. Tatlı sevenler şekerini birer yemek kaşığı koyabilir. Şimdi elimizle şöyle güzelce yayalım.
Bol şekerli severseniz biraz daha fazla koyabilirsiniz arkadaşlar ama bir yemek kaşığı ideal geliyor. Şu kenarlarını falan güzel çekiştirelim. Şimdi hemen hamurlarını su uçtan şöyle sarıp şu kenarlarını bükelim. Küçük şekilde. Hamurumuz o kadar güzel yumuşak olmuş ki. Şimdi esnettikçe esneyecek arkadaşlar. İkinci hamurumuz da aynı şekilde kenarlarını bükelim. Gördüğünüz gibi çok da sık sarmıyor. Hepsini aynı şekilde yapalım. Şimdi hamurlarımın hepsini sardım arkadaşlar. Şöyle elimizde esneterek hamurumuzla tahinimiz birleşsin. Şöyle elimizi bastırarak uzatalım. Evet, inceliği gayet güzel oldu. Çok sık sarmayalım. Evet, gayet güzel oldu. Şöyle altına büküyor. Hemen burada tepsimizi getirip üzerine koyun. Şu şekil. Şöyle son tahinimiz. Şöyle kenarlarından bastırarak açıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hamur hiç yorucu değil. Çok esnek, güzel yoğurmuşuk. Hemen uçtan tutup sarmaya başlayalım.
Altına yine büktük. Tahinlerim hazır arkadaşlar. Elimle şöyle bir bastırıp üzerine hafiften, çok sert değil. Yumurtasını sürmeden hemen ayırmış olduğumuz bir tane yumurtamız vardı. Onu güzelce üzerlerine sürelim. Şöyle üzerlerine susamlarını da atalım. Fırınımız yüz doksan derece ısındı. Hemen fırınımıza gönderiyorum. Şöyle çöreklerimiz pişti. Nazik en çok sevdiği. Bunun neydi Nazik bu?
Tahin mi?
Tahinli çörek. Köyümüzde bizim köyde yapıyorlardı. Sürekli alıyorduk arkadaşlar. Bakın altı üstü nar gibi kızardı. Şöyle bir tanesini bölüp şöyle göstermek istiyorum. Çok güzel oldu. Tane tane tel tel. Beğendiyseniz kanalımıza kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinize razı olsun. Hoşça kalın.